Sevinç ağlama lütfen. Sürekli ağlarsan konuşamayız ki.
<laughs> Tamam, tamam. Tamam, ağlamayacağım. Güçlüyüm ben. Güçlü bir kızım. Ağlamayacağım.
Ayrıca sana şunu söylemek isterim. O düğün günü Reyhan'la aramızda olan şey bir panik anıydı. Geçmişe bir özlemdi belki. Yani bilmiyorum, biz birbirimize mutluluklar diledik ve vedalaştık. Sonra bir anda nasıl o hale geldik? İnan ben de hatırlamıyorum.
Reyhan'ın yüzünden. Biliyordum ben onunla ilgili. Reyhan'ın yüzünden bunlar.
Hayır, hayır, hayır öyle söylemeyelim de. Yani benim sana söylemek istediğim şey, ben senin gururunu incittiğim için çok pişmanım.
Mazhar,
Söyle canım.
sen Reyhan'ı hala seviyor musun? Diye sormayacağım. Çünkü ben zaten sana bunu 2 defa sordum. Sen de cevabını verdin. Gerek yok. Yani biz hem zaten biz bunları aşabiliriz. Aşmalıyız artık. Değil mi?
Yani sorabilirsin. Bence sormalısın. Sor yani.
Yok, sormayacağım. Gerek yok. Hem bu sana saygısızlık olur hayatım. Sen aslında çok ince ruhlu ve dürüst bir insansın. O yüzden gerek yok. Ama o kız öyle şeytan ki. Neyse canım, ben onun hakkında daha fazla konuşmayacağım. Hem zaten siz eski arkadaşsınız. Doğru değil yani benim böyle konuşmam.
Evet, öyle söylemesen daha iyi. Biz öyle söylemeyelim çünkü sonuçta bizim arkadaşımız.
Sonuç olarak ben senin özrünü kabul ediyorum Mazhar.
Ediyor musun?
Evet, ben seni o kadar çok seviyorum ki ben o gece ölmeyi bile düşündüm, biliyor musun? Biz bunları aşabiliriz Mazhar. Ben senden asla vazgeçemem. Sen ne zaman istersen seninle evlenmeye hazırım.